GNB medya kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınızda 2012 model bir Hyundai i20 ile beraberiz. Test konu olan aracımız 1.4 litrelik cvvt motor seçeneğiyle beraber geliyor arkadaşlar. Bu arabanın Hyundai Accent Blue'larda D CVVT olan modelleri de var. Ancak bu otomobilimiz 100 beygir güç üreten 138 Nm'de tork üreten motoruyla beraber geliyor. Aynı zamanda bu aracımıza 4 ileri tork konvertörlü şanzıman da eşlik etmiş. Bu verileriyle beraber 0'dan 100'e 12.9 saniyede, son sürati de 170 km/saat olarak verilmiş arkadaşlar. Baktığınızda kompakt bir B segmenti. B segmentinin hatta şöyle söyleyebilirim size iddialı rakiplerinden biri. Çünkü bu segment olarak daha sonraki bir üst yeni versiyonunda da çok fazla satmış bir otomobilden bahsediyoruz. Şimdi isterseniz aracımızı biraz daha yakından tanıyalım. Bu otomobil arkadaşlar Tune paket. Birçok farklı donanım seçeneğiyle beraber geliyor. Bu arabamızda dolu dolu bir Hyundai i20'den bahsediyoruz. İçiyle dışıyla gerçekten dolu bir Hyundai i20. Bu otomobilin çok farklı, az önce de söylediğim gibi motor paket seçenekleri var. 1.4 dizel motoruyla alabiliyorsunuz, 1.2 motoruyla alabiliyorsunuz bu otomobili. Yanlış bilmiyorsam 1.6 versiyonu da var ancak çok az, ülkemizde görmeye pek alışkın olmayabiliriz. Aracımız en çok satan paketlerden, modellerden diyebiliriz. Tabii ki dizel versiyonunda çok fazla satış rakamına ulaşmış olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi isterseniz Tune paketin, yani dolu paketin birazcık daha yakından bakalım. Ön tarafta baktığınızda karartılmış farlar bizi karşılıyor arkadaşlar ve gerçekten far grubu buraya güzel yedirilmiş. Dediğim gibi Tune paket olduğundan dolayı dolu bir versiyon. Tabii ki bu arabanın elit paketleri de var arkadaşlar. Boş paketleri de var. Troy, Sensler de yine dolu bir nebze, sis farları falan var. Ama bu otomobilimiz yağmur sensörü, far sensörü, kararan iç dikiz aynası, katlanabilir aynalarıyla ciddi anlamda dolu bir otomobilden bahsediyoruz. Burada gündüz ledlerimiz var ve konumu güzel. Yani farda değil, aşağı sis farında konumlandırılmış ama gerçekten aydınlatması da gündüz vaktinde güzel oluyor ve hiçbir şekilde yandan sağdan soldan hani solmuyor arkadaşlar. Her şekilde böyle canlı hissettiriyor. Bir tane sis grubumuz var. Bu da karartılmış. Farlar da karartılmış. Tabii ki farlarımız halojen yanıyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum.
O zamanın tabii ki Hyundai'nin panjurlarından geleneksel böyle sade ama piyano bilekle çevreleştirilmiş. Birazcık daha hani algı burada birazcık sportifliğe dönmüş. Ama nereden bakarsanız bakın Hyundai i20'nin bu kasası bence birazcık daha böyle nasıl diyeyim size, aile spek diyebiliriz. Hele hele kadın spek diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu otomobil çok fazla ülkemizde kadın kullanıcıların tercih ettiği bir otomobil. Şimdi isterseniz yan tarafına doğru biraz gelelim. Burada kaputumuzda cam fiskiyeleri gizlenmiş. Bu da güzel bir detay. Sileceklerimiz görüş açısını kapatmıyor. Buradaki bir siyah filmin altında kalmış. Yani içeri oturduğunuzda silecekleri görmüyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Ama kaput genel anlamıyla kısa ve aşağı doğru eğilimli arkadaşlar. Bu da nasıl bir detay? İçeriden oturduğunuzda kaputu görmeniz imkansız derecede geliyor. Tavanın yukarısına çıkmanız lazım ki kaputu görebilirsiniz. Kaputta çok hafiften böyle agresif çizgiler çok yok. Belli belirsiz şurada bir tane çizgimiz var arkadaşlar. Ve şu detayı da söylemek istiyorum. O yıllarda artık bu yani 2012 yıllarında gerçekten yaya güvenliği daha ön plana çıkmıştı. Burada da tamponun birazcık daha kaputun çeyreğini kapsaması, bu ne demek oluyor? Bir yaya kazalarında buradan çarptığınızda arabanın kaputuna, yani sert metale değmiyorsunuz. Birazcık daha tampona, hani yumuşak plastik yere geldiğiniz için esneme ve hani itme çekme kuvvetinden dolayı yattığınızda sizi böyle birazcık daha yumuşak bir şekilde itebiliyor. Bu düşünülerek yapılmış. Şimdi yan tarafa doğru gelelim. Burada başta da anlattığım gibi arkadaşlar dolu bir i20'den bahsediyoruz. 185 60 15 jant lastik kombinasyonuyla geliyor. Bu kasada görebileceğiniz en dolu versiyon jant arkadaşlar. Normalde 5 kollu ama kolları ikiye doğru ayrılmış. Bu arabayı birazcık daha hani böyle nasıl diyeyim size mütevazı gösteren detaylardan. Yandan baktığınızda, önden baktığınızda gerçekten sportiflik algısı birazcık böyle yadsınmış. Yani birazcık daha arka plana atılmış. Bu arabanın geleneksel aile yapısı daha fazla öne çıkmış. Yan tarafa doğru gelelim. Evet, küçük bir otomobilden bahsediyoruz. Ne de olsa bir hatchback arkadaşlar. B hatchback ama içeride de bahsedeceğim. Hyundai i20'ler içerisinin genişliği ve ferahlığıyla bence C segmenti hatchbackleri hiç aratmıyor. Bunları içeride de bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz bir kapı hissiyatlarından bahsedelim. Evet, çok tok değil. Hafiften böyle iki metalin birbirine vurduğu sesi net bir şekilde hissedebiliyorum, duyabiliyorum. Arkalar daha kötü tabii ki. Önler bir nebze daha iyi hissettiriyor ama yine de yani bu segmentte kabul edilebilir düzeyde. Şimdi şu detaya değineceğim. Dolu bir i20 test ediyoruz. Keşke burada bir ufak tefek bir krom detaylar yapılabilirdi. Tamam, yukarı taraflarda çıtalar çok birbirleriyle birleşmiyor ama aşağı taraftaki şu düz çıtada bir krom detay olabilirdi. Aynı zamanda burada LED sinyallerimiz aynaların üzerine yedirilmiş. Bu da güzel bir detay. Şimdi arka tarafa doğru gelelim arkadaşlar. Burada kaputumuzun üzerinde bir tane i20 yazısı, solda da Hyundai yazısı var. O yıllarda i20'lerin bu stopları birazcık bence hani çok sevilmediğini düşünüyorum. Şahsi görüşüm, çünkü zaten bir sonraki kasasında bu form birazcık değişti. Böyle yukarı doğru gelen hafiften de hani böyle çekilen bir form aslında Kore otomobili olduğunu net bir şekilde hissettiriyor arkadaşlar. Burada 250-300 litre civarlarında ama B segmentinde kabul edilebilir düzeyde bir bagaj hacmi var. Evet, daha büyük olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi ama Tabii ki küçük bir otomobilden bahsediyoruz. Kompakt bir otomobilden bahsediyoruz ve arabanın, otomobilin kime hitap ettiği de çok önemli. Bu araba genel anlamıyla şehir içi otomobil. Tabii ki uzun yapar mısınız? Yaparsınız ama hani 5 kişilik bir aile bu otomobile pek fazla sığmaz. Çünkü arka tarafa bir boy büyük bagaj anca sığar. Kenarları da iki boy küçük çantanızı anca sığdırabilirsiniz. İki tane tutamağınız var. Ben bu pandizotların kalitesine takan biriyim. Renault grubunun kalitesini çok sevmiştim. Hyundai grubunda da gerçekten sağlam, güzel bir kalite var. Şöyle özetleyebilirim. Bir Polo'nun pandizotuna yakın, yani yaklaşmış derecede, çok Polo kadar değil ama yine de güzel hissettiren bir pandizotu var arkadaşlar. İki tane tutamağınız var ve tutamakların yeri güzel. Bagaj kapağı çok ağır değil. Bakın burada da bir tane geri görüş kameramız var arkadaşlar. Bu da Hyundai grubundan alışkın olduğumuz, içeride aynadan görebildiğiniz bir tane kameramız var. Arkada orijinal park sensörlerimiz var ve tampona gömülmüş. Yani bu segmentte genelde hani dışarısı gözüken park sensörleri olur. Ama bu yine de güzel bir detay. Arkada tamponun şurasındaki çıkıntılar arkada hafiften baktığınızda, böyle geriye doğru yaslandığınızda baktığınızda hafiften böyle sportif bir havayı yansıtıyor. Çünkü arkadan baktığınızda şu tamponlar şöyle birazcık çıkıntı duruyor. Birazcık arka tarafta sportiflik algıyı yansıtmaya çalışmışlar. Dış tasarımı böyleydi Hyundai i20'nin. İsterseniz şimdi arkadaşlar iç yaşam alanından devam edelim. Evet, şimdi Hyundai i20'nin içerisindeyiz. Burada ön koltuk bana göre ayarlı. Ben 1.78 boyundayım. Bunu her videoda söylüyorum. Diz mesafem yaklaşık 2-2,5 parmak. Baş mesafem tam 3 parmak arkadaşlar. Evet, otomobil birazcık da dar bir otomobil. Sonuçta B segmenti. Bu arada bu otomobilde uzun seyahatlerde arkada 3 kişi oturmanız birazcık zulüm olabilir. Ama tam arkası 2 kişilik diyebilirim. Ortada bir tane kolçağınız yok. Ama bu koltuklar 60'a 40 oranında yatabiliyor ve şöyle bir güzelliği var. Arkada 3 tane kafalığınız var arkadaşlar. Bu güzel bir güvenlik detayı. Şimdi isterseniz bir de bakın Hyundai i20'nin şu detayı gerçekten çok güzel. Orta tarafta hiçbir şaft tüneli yok arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Yani ortaya oturduğunuzda küçük bir çocuk oturursa çok rahat bir şekilde buraya sığar. Ama orta tarafın minderi birazcık sert ve yüksekte konumlandırılıyor. Az önce de dediğim gibi 3 kişilik yetişkin burada maalesef ki oturamaz. Şimdi gelelim otomobilin kalite algısına. Buralar tabii ki sert plastik ama içeride de bahsedeceğim ön torpidodan. Buranın malzemesi dışarıdan baktığınızda deri gibi gözüküyor ve eliniz böyle çok kaymıyor bakın. Yani tam bir böyle şu plastik gibi değil. Bakın şu plastik gerçekten adi bir plastik. Yani basit bir plastik ama bu öyle değil. Eliniz kaymıyor, böyle takılıyor. Bu güzel. Krom detaylar, bunlar güzel yedirilmiş. Algı hafiften yükseltiliyor içeri geldiğinizde. Burada da şu malzeme kötü çünkü hafiften çizilmeler başlamış. 60 bin kilometredeki bir Hyundai i20'den bahsediyoruz.
Burada cam açma butonlarınız var. Clio'larda maalesef ki bunlar bildiğiniz üzere elinizde manuel olarak geliyor ama Hyundai i20 burada elektrikli jack koymuş. Şurada küçük, içeri çok çökmeyen hafiften bir kumaş plastiğiniz var. Arkada maalesef ki kullanım gözleri yok. Kapılardaki kapı içi gözleri yok arkadaşlar ama buraya bir tane hoparlör yedirilmiş. Genel anlamıyla burada oturmak aslına bakarsanız rahat. Yani şu koltuk şu an beni gerçekten sarıyor diyebilirim. 3 tane tutamağınız var ve arabanın her tarafında airbag var arkadaşlar. Yandaki airbagleri çift sayarsanız 10 airbag de beraber geliyor bu Tune paket. Gerçekten güvenlik donanım bakımından benden tam yıldız almış bir otomobil olarak söyleyebilirim. Burada oturmak evet hep söylüyorum birazcık dar ama yine de 200 km rahat giderim. Ama 200 kilometreden sonra bir benzinliğe durup dinlenmek isteyebilirim diyelim ve iç taraftan devam edelim. Hyundai i20'nin ön tarafına geldiğimizde arka kapılarla birebir kalite hissiyatının aynı olduğunu söylemem gerekiyor. Yukarılar yine kaymayan bir nebze kaliteli malzeme. Bu gerçekten basit bir malzeme. Şöyle dokunduğunuzda da hissedebilirsiniz. Yine kumaş plastik, aşağı tarafa geldiğinizde çok ince, koymasalarmış gerçekten çok da bir eksiklik hissetmez misiniz? Çünkü çok dar ve ince. Yani hiçbir işe yaramıyor diyebilirim. Hafiften böyle bezlerinizi koyabilirsiniz. Burada dört camınızın otomatiği bulunuyor. Sadece sol ön cam tam otomatik olarak açılabiliyor. Burada elektrikli aynalarınız var ve aynı zamanda bu otomobilin güzel detaylarından biri gördüğünüz gibi aynalar tuşla açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Camları da buradan kilitleyebiliyorsunuz. Küçük de bir tweeter yerleştirilmiş buraya. Bu da güzel olmuş. Şimdi ön tarafa oturalım. Ön tarafa geçtiğimde sol tarafta iki tane havalandırma menfezi bizi karşılıyor ve aynı zamanda bu otomobilimiz LPG'li arkadaşlar. Aşağı tarafa indiğimizde traction kontrolün yani kayma önleyici sistemin tuşu burada bulunuyor. İç ışık şiddetini buradan ayarlayabiliyorsunuz ve far yükseklik alçaklık ayarı da burada bulunuyor. Buradan da kaputu açabiliyorsunuz. Şimdi gelelim yukarı taraflara. Bu direksiyon açıkçası benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü bu segmentte böyle dolu dolu bir direksiyon görmek açıkçası özlediğimiz detaylardan biri. Çok fazla üzerinde tuş bulunuyor ve bu arabanın gerçekten dolu olduğunu hissettirebiliyor size. Sağ tarafta gördüğünüz gibi hız sabitlememizin tuşları bulunuyor. Bu sol taraftan da tamamen multimedya ekranındaki ayarları yapabiliyorsunuz. Ortadaki bu gösterge paneli değişmiyor arkadaşlar maalesef. Bir tane Hyundai i20 logosu var. Bu da güzel yedirilmiş. Bu kadran grubu tabii ki Hyundai'nin çoğu otomobilinden alışkın olduğumuz hafiften tabanı böyle mavi yanan güzel bir ışıklandırması var. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Orta taraftan yakıtınızı ve harareti görebildiğiniz, kilometreyi görebildiğiniz bir tane ekranınız bulunuyor arkadaşlar. Renkli değil o ekran, onu da bahsetmiş olalım. Şimdi gelelim buradaki yol bilgisayarına. Yol bilgisayarının arasında geçişleri buradaki triple geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce 6.8 litre ortalama yakıt tüketimi olarak gözüküyor. Bu otomobil uzun yoldan gelmiş bir otomobil. Bunu da zaten içeride bahsederken sahibiyle beraber yakıtından bahsedeceğiz. Orta tarafta hafiften piyano black detayların hakim olduğu bir orta konsol bizi karşılıyor. Burada çok fazla tuş kalabalığı var. Açıkçası bu benim biraz hoşuma gitmedi. Ama bu otomobilde gördüğünüz üzere Bluetooth var arkadaşlar. Bluetooth telefon özelliğiyle açıp kapatabiliyorsunuz. Telefonunuzu rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Dörtlü flaşör yeri güzel. Çünkü direkt elinizin altına düşüyor. Bir tane ses sistemimiz.
Aşağı tarafta da bu ses sistemini açma kapama tuşlarınız bulunuyor. Bunların tabii ki böyle hani fiziksel olarak olması güzel bir detay. Dışarıda da bahsettiğim gibi dolu bir i20 inceliyoruz. Burada böyle elektrik dijital klimanızın bulunması da güzel bir detay. Aşağı tarafa doğru inelim. Bu göz benim çok hoşuma gitti. Kapandığınızda böyle bir bütün gibi gözüküyor ama açtığınızda da içeri doğru derince giden böyle telefonunuzu falan çok rahat koyabildiğiniz bir yer sizi karşılıyor. AUX ve USB'niz burada bulunuyor arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Bakın burada iPad de yazıyor. Buradan da bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Telefonunuzu buraya aktarabiliyorsunuz. 4 ileri tork konvertörlü şanzımanımızın yeri burada. Konumu güzel. Bu tasarım güzel. Sadece topuz çok kalın. Görüyorsunuzdur umarım. Yan kenarları böyle deri kaplı ama topuz bayağı büyük yani. Elim tamamen kavramıyor mesela. Böyle gösterebilirim size. Bu aşağı tarafı piyano bilek ve çizikler hiç görmedim. Bu güzel bir detay. Çoğu piyano bilek bu segmentte rahatlıkla çizilebiliyor. Burada bir tane gözünüz var. Keşke bardaklık burada olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü bardaklık biraz arka tarafa gelmiş. Tamam, yine elimin altında ama bir nebze daha orak kolay ulaşılabilir oluyordu. Burada da bir tane gözümüz var. İki tane bardaklık dediğim gibi. Arka tarafta da bir tane kovalığınız bulunuyor arkadaşlar. Kolçağımız var. Kolçak gerçekten çok sert. Yukarı indirmek kaldırmak sert. Ama bunun şöyle bir güzelliği var. Hafiften yukarıda bıraksanız da böyle rahat rahat inmiyor. Böyle bastırmanız gerekiyor. Bu da bir detaydır. Şimdi yukarıdaki plastik detaylara bahsetmek istiyorum. Kapıların üzerindeki gibi aynı, gerçekten kolaylıkla elinizden kaymayan bir yapısı var. Bu benim hoşuma gitti. Uzaktan baktığınızda bu sanki içeri çökecek yumuşak plastikmiş gibi de gözüküyor. Torpidomuzu açalım. Torpido iki kademeli arkadaşlar. Bayağı da derine gidebiliyor. Bu da güzel bir detay olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki içerisi falan kaplı değil. Yan tarafta yine aynı şekilde kapı açma mandalınız da krom olarak geliyor. Şimdi gelelim yukarı taraflara doğru çıkalım. Burada kararan iç dikiz aynanız var. Bu da güzel bir detay. Burada ışıklığımız var maalesef ki ama ışığı yok. Özür dilerim, güneşliğimiz var ama ışığı yok arkadaşlar. Işık olmasını da beklerdim. Hyundai i20'nin böyle dolulukta bir otomobilde. Buradan da ışıkları ayarlayabildiğiniz butonlar var. Aynı şekilde orta tarafta bir tane ışıklandırmamız var. Dışarıda söyledim ama içeride de atlamadan geçmeyeyim. Yağmur sensörünüz, far sensörünüz bu arabada bulunuyor arkadaşlar. Bu da güzel bir detaydır. Şimdi size bir arabayı çalıştırayım. Şuradaki geri görüş kameramızdan da size göstermiş olayım. Bakın şu şekilde arkadaşlar, geri görüş kameramız da aynadan çıkıyor diyelim. Evet, i20'nin iç dış detayları böyleydi arkadaşlar. Şimdi isterseniz birazcık mekaniğinden 1.4 motor nasıl ilerliyor bunlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, şimdi i20'nin içerisindeyiz. Biraz mekanından bahsedeceğiz. Ondan önce Mahir kardeşim teşekkür ederiz. Bize makinanı getirdin. Sağ olasın.
Önemli değil kardeşim, her zaman.
Şimdi her zaman yaptığımız gibi camları bir indirelim. Bir motor sesinden bahsedelim. Çalıştırıyorum. İlk başta marşın birbirine vurma sesi duyuluyor ama daha sonradan gerçekten sessiz bir motor olduğunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Biraz aşağı doğru hafiften camlarımızı açık inelim çünkü gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Bastığımızda ve rüzgar sesini test ettiğimizde camları tekrardan çekeriz. Şimdi şundan bahsetmemiştim. Ayarlanabilir emniyet kemeri var. Bu güzel bir detay.
Her zamanki yaptığımız gibi görüş açılarından bahsedelim arkadaşlar. Görüş açıları bakımından gerçekten zaten kompakt bir otomobil. Aynaların açıları da güzel. Her tarafı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Orta ayna bu arabaya göre gerçekten büyük. Hem kararmalı ışık dikiz aynası olduğundan dolayı hem de aynı zamanda buranın yarısının kenarında kamera çıktığından dolayı büyük bir ayna yapılmış ve gerçekten arka tarafı tamamen görebiliyorsunuz. Bu otomobilde bu aynanın büyüklüğünden dolayı yan aynalara çok bakmanıza gerek yok. Bu her tarafı gösteriyor. Bu benim açıkçası hoşuma gitti. Şimdi gelelim bozuk yollarımıza geldik. Burada her zaman yaptığımız gibi birazcık süspansiyon testinden bahsedeceğim. Ben şu anda arkadaşlar kamera iyi açı alsın diye Mahir ile beraber birazcık dik oturuyoruz ve birazcık yüksekteyiz. Bundan dolayı ergonomi bakımından güzel olduğunu hissettirebiliyor araba ama aynı zamanda gömüldüğünüzde de bu parametrelere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şu anda çok önde değilim, rahat oturuyorum ama bir tık yüksekteyim. Bunu göz önüne alarak kendiniz yorumlayabilirsiniz. Şurada çukurlarımız var, gireceğim. Hafif bir yer bura. Şurada biraz sert bir yer var. Evet. Bir tane daha var. Böyle tatlı yerlerde çok yumuşak hissettiriyor ama hafiften sert yere geldiğinizde birazcık süspansiyon aralığının kısa olduğunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ama genel anlamıyla i20 gerçekten süspansiyon bakımından sessiz çalışan ve aynı zamanda sönümlemesi yumuşak olan. Bak şu anda da geçtik.
Aynen.
Ön taraflar daha yumuşak, arkalar bir tık daha sert hissettiriyor. Bu detaydan bahsetmeden geçmeyelim. Şimdi gelelim otomobilimizin, şurada bir daha geçelim. Evet, dediğim gibi belli bir sınırın altında sertleşme oluyor.
Aynen.
Çünkü artık süspansiyonun bittiğini hissedebiliyorsunuz. Yani süspansiyon aralığı kısa diyebilirim bu otomobil için. Ama uzun yolda batçıklara girdiğinizde çok tatlı hissettirdiğini net bir şekilde söyleyebilirim size. Şimdi arkadaşlar gelelim bu direksiyona. Direksiyon pamuk gibi, zaten elektrik destekli bir direksiyon. Direksiyonu gerçekten çok hoşuma gitti. Şehir içi kullanımlarında ki bu otomobilin birazcık daha hani kitlesi öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla kadın kullanıcıya hitap eden bir otomobil. Sizin de kardeşim zaten ailenizin ikinci otomobili.
Aynen.
Bunu annen kullanıyor.
Aynen. Aynen öyle. Annem kullanıyor.
Yani bu yumuşak direksiyon emin ol, yani ben öyle düşünüyorum, annene çok fazla yardımcı oluyordur ki hissiyatları da güzel. Tabii ki hissiyatlı bir direksiyon değil ama hani yumuşaklık şehir içinde sağ sol manevralarınızda güzel bir şekilde netliğiyle sizi oraya buraya kafanızı sokabiliyor.
Aynen öyle.
Şimdi kardeşim zaten hep şeyden soruyorum, gazlayacağım. İznin var.
Tamam. Var.
<laughs> Camımızı çekelim.
Gazla.
D'deyim arkadaşlar. Dip gaz yapacağım. Bakalım 4 ileri tork konvertörlü bu makina, 100 beygirlik makina i20'yi yaklaşık 1100 kiloluk bir otomobili nasıl taşıyor? Dip gazdayım. İlk alışı güzel.
Aynen.
4000 devirdeyiz. Tam 6000'de vites değiştirdi. Gördüğünüz gibi hafif sert yerlerden geçerken de tık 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 vurmalar hissedebiliyorsunuz. Halen daha dip gazdayım.
100 olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi i20 aslına bakarsan manuel şanzımanla alsan bir tık daha güzel performans hissedebilirsin. Yani 4 ileri tork konvertörü şanzımanı ilk başta alışı güzel ama daha sonradan hani deviri bitirene kadar birazcık zorlandığını hissediyorum ben. Manuel olsaydı biraz daha güzel performans alabilirdiniz. Yaklaşık tahminimce 1-1,5 saniye falan öne çekerdiniz ama yine de seninle dışarıda da konuştuk. Bu otomobilin 12.9 0-100 olduğuna pek aslında göstermiyor. 11.5 gibi ilerliyor. Zaten ben çoğu otomobili burada test ettiğim için hani dönerken nerede 100 yaptığını artık her otomobilin alıştım. Bu otomobil bence 11.5 civarlarında falan hissettiriyor. Şuradan dönelim yine. Dönüş yapısı bakımından zaten güzel bir otomobil arkadaşlar. Şurada su varmış. İlerleyelim, oradan dönelim. Gördüğünüz gibi gidişi ilk başta tork konvertörlü şanzıman birazcık böyle ağır kalkar hissettiriyordum ama ilk başta kafayı kaldırdı. Bu hoşuma gitti. Şimdi şurada dönelim. Dediğim gibi B segmenti bir hatchback. Dönüş açısı bakımından hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Küçük bir otomobil. Şimdi tekrar dip gaza çektim. Vites geçişleri çok yüklendiğinizde birazcık atarken hani hafiften silkeliyor sizi. Bu normal çünkü çok güç veriyorsun. Bir anda şanzımana yükleniyorsun çünkü. Ama genel anlamıyla normal rahat bir sürüşte çok fazla bir şey hissetmiyorsun. Hatta ben vites geçişlerini buraya gelene kadar zaten test etmek amacıyla ben sürdüm. Hiçbir şey hissetmedim. Hatta kaçıncı viteste olduğunu bile hissedemiyorsun. Şu an mesela rahat salınım yapıyoruz. Yaklaşık 50'deyiz. Biraz daha gaza oturuyorum. Çünkü şurada virajını göstereceğim. Bak dip gaza çektim, bir vites düşürdü, hemen kafayı kaldırıyor. Şu an tekrar bıraktım. 80'deyiz. Hafif fren yapıyorum. Şimdi gaza basarak, yarım basarak viraj dönüyorum. 100 arkadaşlar. Fren dozajlaması çok güzel. Yani biraz sert bir pedal var ama yine de ne kadar basarsan o kadar tutuyor. Yani yeni nesillerde olduğu gibi mesela dedemin Kia Sportage'ını sürdüm. Tamam, o da ne kadar basarsan tutuyor nebzindeydi ama bir yerden sonra lak diye yapıştırıyordu. O biraz kötü ama bunun dozajlaması güzel. Gördünüz az önce viraj kabiliyeti olarak tabii ki bir misal veriyorum. C segmenti sedan gibi değil. Ama C hatchback'lerle bence şahsi görüşüm yakın bir süspansiyon sistemi, yol tutuşu var. Ama kafasını çok fazla oynayamıyorsunuz. Birazcık arkalardan açılma oluyor. Hele hele böyle yüksüzken az önce mesela yüzde dönerken arabanın arka tarafının hafiften böyle şahlandığını hissedebiliyorum. Bu arabayı yoldan bozmak istersen böyle hani o virajdan oraya atlayayım dersen tam onun otomobili değil zaten. Yani öyle bir performans bekleyemezsin. Ama yine de çok fazla çizgisinden bozmayan bir otomobil olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim birazcık Otomobilimizin günlük kullanım şartlarına tabii ki her zaman öyle dip gaz dip gaz gitmeyeceğiz. Ama şundan bahsedeceğim. Otomobil 100'den sonra rüzgar sesi alıyor. Bu da güzel zaten ama şöyle bir kondisyonda otomobil kullandığımızda söylememiz gerekiyor. 60.000 kilometrede arkadaşlar tertemiz bir i20, gerçekten maşallah diyelim, Allah nazar değdirmesin.
Aynen.
Güzel. Fitilleri sağlam kalmış. Çok fazla böyle güneşte de yatmış bir otomobil gibi durmuyor. Çünkü hafiften kapı fitillerinden biraz uğuldamalar gelirdi. Kapı fitillerinden uğuldama gelmiyor. Hafiften sadece aynalardan uğuldama geliyor. Aynalar kocaman kocaman. Arabanın boyutuna göre daha büyük aynalar var. Bundan dolayı biraz aynalardan silkeleme geliyor. 100'den sonra geliyor. Şaşırtıcıdır. Hyundai Kore grubunun ben rüzgar seslerini çok beğenmem. Ama 100-110'dan sonra işte o aynalardan gelen sesle beraber biraz da bu ağız sütundan yaladığını hissedebiliyorsunuz. Motor sesi duymak imkansız. 120'den sonra anca birazcık, yani 4 ileri tork konvertör, bu 5 ileri olsaydı daha güzel olurdu ama 4 ileriyle hem birazcık daha performansı iyi olması için yapılmış, aynı zamanda şehir içinde birazcık daha seri hissettirsin diye. Ama genel anlamıyla şu haliyle benim hoşuma gitti i20. Yani tabii ki ne istediğine de bağlı. Bu otomobille hani bir 120 beygir atmosferik motordan indikten sonra bu tabii ki birazcık hani performans olarak törpüleyecektir senin algını ama yine de şu nebze de güzel. Mesela şimdi sana gelelim Mahir'im. Biz genel anlamıyla anlatmaya çalıştık dilimizin döndüğü kadar. Şimdi sizin evinizde bir de Egea var.
Aynen.
1.4 95'lik. Şimdi sana şunu soracağım. O manuel değil mi?
Manuel. 6 vites aynen.
Zaten onlar da aynen, onlar da otomatik gelmiyor zaten. 6 ileri mesela. Güzel, uzun yolda hem yakıt tüketimi hem de motor sesi az olarak ilerleyebilirsin onda. Şimdi sana şunu soracağım. O mu daha performanslı, bu mu?
Daha performans.
Bu daha performanslı.
Aynen.
Hem de bu 4 ileri tork konvertörlü şanzımanıyla beraber.
Aynen öyle.
Bak güzel, bu güzel bir detaydı. Şimdi şuna gelelim. Yakıtından bahset bize biraz. Sen daha yeni uzun yola gittin geldin. İki kişi, bu verileri de göz önünde bulundursunlar.
İki kişi Alanya'ya gittik geldik. 28 kuruş yaktı ama yokuşlarda falan şehir içi de dahil.
Şehir içi
Yani toplam 1400 kilometre yaptık git gel şehir içi. 28 kuruş yaktı. Yokuşlarda falan yüksek devirli kullandım.
Ankara, Alanya. Düşmemesi. Ama zaten iki kişisin.
Aynen öyle.
Çok fazla da düşmez değil mi?
Dönüşte dörtlük.
Ha, dönüşte dörttünüz.
Aynen dönüşte dörtlük. Ekstradan bir 250 rahat. Onların valizleri falan filan büyüktü.
Tabii iki kişi, bir de valizleri var.
Aynen.
Aynen 250-300 kilo rahat oradan gelmiştir zaten.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle düşünelim. 4 ileri bir otomobilden bahsediyoruz. Aslına bakarsan çok az yakmış. Yani otomatik şanzıman böyle otomobillerde yakıt her zaman zaten otomatik şanzıman birazcık fazla yaktırır. Tamam, uzun yolda birazcık daha artıları olabilir ama senin söylediğine göre 28 kuruş bence hiçbir şey.
Tamam, çok performanslı bir otomobile binmiyorsun. Çoğu kişi belki diyebilir ya kardeşim 100 beygir zaten daha ne yakabilir diyebilirsiniz ama öyle değil. Çünkü çok yük istediğinde bak şunu özellikle belirttin. Yokuşlarda bastım dedin düşürmemek için.
Aynen 4000 5000 rahat gittim o devirle yani. Yüzde girdiysem yüzden inmedim.
Çok güzel. Yakıtı güzel gördüğünüz arkadaşlar. Şehir içinde de yani tamamen şehir içinde kullansanız da takribimce 35 kuruş falan yakar. Değil mi?
Aynen öyle.
O civarda olur. Bunlar güzel veriler. Tabii ki LPG'den bahsediyoruz şu anda arkadaşlar.
Aynen LPG.
Benzinde konuşmuyoruz. Bu detayı da atlamadan geçmeyelim. Şimdi evet, ergonomisinden, kullanışlılığından, motorundan, gidişinden bahsettiğimizi düşünüyorum. Beni etkileyen yönü şu oldu. i20 böyle çok şey ilerleyen, lineer ilerleyen bir otomobil gibi geldi. Yani yağ gibi akıyor hissiyatı var. Ben bunu genelde 2015 otomobillerde hissediyorum. Böyle hani BMW'lerde olur ya süzülme modu. Orada hani bir silindir kapatır böyle kendi kendine hafiften ivmelenerek gider.
Aynen.
Bu otomobilde biraz o hissiyatı yaşadım. Yani araba akıyor gidiyor asfaltta. Asfalt bozuk olsun, düzgün olsun yine de o hissiyat var. Lastiklerin de bu arada kışlık.
Kış lastikli.
Arkadaşlar bunu da göz önünde bulundurun. Kış lastiklerine rağmen gerçekten güzel performans sunuyor. i20'nin kullanışlılık bakımından fiyat performans FP oranında gerçekten güzel olduğunu söylemem gerekiyor. Bu nebzede beğendim. Şimdi gelelim can alıcı noktaya.
Öyle.
Fiyatlarına. Siz bunu ne zaman almıştınız?
Biz bunu 2012 model 2013'te aldık. 2013 kışında.
Sıfır almadınız, ikinci el aldım.
Yok, 7000 kilometredeydi. İkinci sahibiyiz. 33 bin liraya almıştık. Şimdi aynen 33'e aldık.
2013'te 33 bin liraya.
Fiesta falan da bakmıştık o zaman. Bu daha makul geldi. Daha doluydu.
Fiesta'ya göre arka hacmi daha geniş. Ama şunu söyleyeceğim, Clio'ya göre bir tık düşük. Yani bu seviyede, bu sınıfta bir üst kasasıyla en iyi iç hacim bunda. Ama daha sonra Clio geliyor. Ama bu sınıftaki iki, yani bu yıllardaki Clio'ya göre Clio bir tık daha geniş. Bu otomobil ondan sonra geliyor. Ama bir Fiesta'dan geniş, bir Honda Jazz'dan geniş. Bunları da bahsetmeden geçmeyelim. Evet. <laughs> Söyle, fiyatları söyle.
Bu paketten şu an ilanda 3 araba var.
Evet.
100'den başlıyor 120'ye kadar. Zaten 3 tane ilan var. Diğer paketlerinde daha çok ilan var.
Yanlış görmediysem baktım ben, bu kilometrede de yok.
Bu yok. En düşük 60 80 var.
Bu yok.
Ondan sonra en düşük.
100 vardı bir tane.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar, evet bu paralar böyle bir otomobile verilir mi diyebilirsiniz ama maalesef ki günümüzde hiçbir otomobil hak ettiği parayı görmüyor.
Aynen öyle.
Ama gerçekten dolu dolu bir i20. Eğer gerçekten bir bayan, bir kadın kullanıcısı varsa bence çoğu şeyle hitap edebilir. Bak sen uzun yola gittin. Bak biz genciz.
Uzun yola gittim.
Bak şu karartmalı iç dikizhanesi bile akşam sürüşlerinde ne kadar güzel bir etki yaratmıştır.
Aynen öyle.
Daha sonra yağmur, far sensörü, bunlar gerçekten güzel detaylar ve yüksek detaylar. Yani bu sınıftaki çoğu otomobilde bunları göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Bu nebzede i20 dolu dolu bir otomobil yaptığını söylemem gerekiyor. Genel anlamıyla da size anlattık. Fiyatından da bahsettik. Yürüründen de yakıtından da çoğu şeyi bahsettiğimizi düşünüyoruz. İnşallah faydalı bir video olmuştur.
Oğlum biraz daha konuşsaydık.
Vallahi mi diyorsun? Konuşalım mı?
Ne konuşalım?
Kanki ne diyebiliriz? Ya ben video çok uzun olmasın diye şey yaptım.
Ha.
Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce de Mahir söyledi. Buna da değinmemiz gerekiyor. Söz sende kardeşim.
Biz bu arabayı 2013'te aldık. 7000'de aldık. 53.000 kilometredir kullanıyoruz. 61'e geldi hatta neredeyse. 54 oldu. Bir kere arızalanmadı araba. Sadece bakıma.
Normal rutin bakımı. Heh.
Aynen öyle.
Periyodik bakımına gittin.
Aynen öyle.
Yağını, suyunu, filtrelerini değiştirdin. Evet, bir Kore grubu otomobili.
Aynen öyle.
Japon grubu otomobiller gibi gerçekten arızasız arkadaşlar. Bunun aynı şekilde Hyundai Accent Blue'larda bu motorun 1 milyon aştığını biliyorum. Yani hem motor bakımından hem içerisindeki, bakın arkadaşlar şu detay bence şahsi görüşüm bir otomobilde çok önemlidir. Yani ben ikinci el bir otomobil alsam arabanın iç trimlerinin yıpranmışlığına çok dikkat eden biriyim. Bir tane çizik yok. Hiçbir tuşunun soyulması yok. Bu güzel detaylar, tek dezavantajı var. Tek eleştireceğim nokta, bunu da atlamadan geçmeyeceğim. Arkadaşlar bu direksiyon simidi benim çok hoşuma gitmedi. Yani çok deriymiş gibi hissettirmiyor. Deri dikişler var ama bu hissiyat birazcık daha güzel olabilirdi. Zaten suni deri ama genel anlamıyla i20 söylediğin gibi kardeşim gerçekten sorunsuz, kroniksiz, yağını suyunu koy devam et. Uzun yıllar kullan.
Aynen öyle.
Siz de bakın yaklaşık 7 yıl olmuş.
Aynen, daha satmayı düşünmüyoruz.
Aynen 7 yıl.
Annem seviyor.
Kardeşim satıp daha iyi bir şey alamayacaksın.
Alamayacağım.
Öyle düşün.
Aynen öyle.
<laughs> Tabii ki annen de sevmişse bir kere yapacak bir şey yok. <laughs> Bir de yani alışmıştır otomobile.
Aynen.
Evet arkadaşlar i20 böyleydi. Kardeşim sana da çok teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim.
Makinanı bize getirdin. Sağ olasın. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.